Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım. Umarım iyisinizdir. Eğitimin 4. videosuna hoş geldiniz. Geçen videoda steroidlerin aileleri hakkında hangi yapıya sahipler ve hangi yapılar, hangi aileye ait olan steroidler nasıl bir özellikler taşıyorlar, onların hakkında, yan etkileri, etkileri hakkında konuştuk. Bu videoda biraz daha derine ineceğiz. Kombinasyonlar nasıl olması gerekiyor bir kürde, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, kür esnasında nelerle karşılaşabilirsiniz? Daha biraz detaylı şekilde onlardan bahsedeceğiz ve size birkaç tane örnek göstereceğim video üzerinde. Şimdi birkaç tane ana temel var bir kürün içinde. Onları hatta yazdım, unutmayayım söyleyeyim. Çünkü bunlarla ilgili çok sorular geliyor yeni küre başlamak isteyen kişiler tarafından. Ve çok kafa karıştırıcı bir olaylar var burada. Onların hakkında onlara bir açıklık getireceğim ve açıklayacağım onları size. Şimdi ilk önemli olan şey arkadaşlar, bir küre gireceksiniz. Kür süreci ne kadar olması gerekiyor? Şimdi bilimsel olarak tecrübeyi bir yana bırakın. Bilimsel olarak sizin bir ilaçtan faydalanmanız, biliyorsunuz vücudun bir doyum seviyesi var. Yani bir ilaca karşı artık tepki vermemeye başlar. Doyum seviyesi 6 hafta 12 hafta arasında değişiyor. Kişiden kişiye değişiyor. Yani belki bir kişi 14 hafta 16 haftadan sonra da bir ilaçtan verim alabilir. Bir kişi de 6. 7. haftada bu artık verim alma durdurulur. Ama bilimsel olarak 6-12 hafta olarak şu aralıkta sizin kürden verim alma şeyinizdir, sürecinizdir. Şöyle bir şey var. Ben hiçbir zaman mesela ben kendim kür yazdığımda bir uzaktan eğitim ya da kendi öğrencilerimi yazdığım zaman normal standart bir şekilde 12 hafta yazıyorum ama süreci sabit tutmuyorum. Nasıl tutmuyorum? Kür esnasında kişiden tahlil alıyorum. 6. 7. 8. haftada kişiden tahlil alıyorum. Eğer vücut hormonal dengesi iyiyse, kişi verim alıyorsa, yan etkiler çok fazla aşırı derecede yüksek değilse ve vücut stres altına girmiyorsa kür sürecini 12 haftadan 14 haftaya, maksimum 14 haftaya yükseltirim. Ama bakıyorum hayır, kişinin vücudu strese giriyor. İlaçlara farklı şekilde tepki veriyor. Belki o seçtiğimiz ilaç bu kişiye uyumlu değildir ve ona iyi gelmiyordur. O zaman kürü durdurup direkt PCT yapıp ya başka küre girerim ya komple orada durdururum ve o kişi derim ki artık ilaçlar senin değildir. Yani kür sürecini her zaman ben bu şekilde belirlerim ve iyi bir taktik. Yani siz ne çok yapıyorsunuz ne az yapıyorsunuz. Standart olarak bir süreç belirliyorsunuz ama kür esnasında bakın bu çok önemli. Tahlil alıyorsunuz kendinizden karaciğer ki onları PCT ve OCT videolarında detaylı şekilde bahsedeceğiz onlardan.
Karaciğer, tiroid, böbrek, prostat, kardiyovasküler sistem, kişinin verimi nasıl gözlemliyorsunuz bunları. Bazı anzimler, yağ profilleri vesaireye bakıyorsunuz. Bunlar nasıl tepki veriyor? İyi ise, yani balans olduysa, çok dengenin dışına çıkmıyorsa o zaman kür sürecini ve kişi verim alıyorsa kür sürecini arttırabilirim ya da 12. haftada keserim. Yani o size bağlı olan bir şey. Ama 7. haftada falan bakıyorum, hayır iyi gitmiyor, o zaman kesiyorum. Bunu siz de uygulayabilirsiniz. Çok iyi bir taktik. Yani kür süreci hiçbir zaman sabit değildir. Ben illaki 16 hafta yapacağım, yani illaki 6 hafta yapacağım diye bir şey yok. 6-12 hafta arasında standart bir şeydir, süreçtir. Onun üstüne ya da altına çıkmak sizin vücudunuzun vereceği tepkiye bağlıdır. Bu herkeste değişebilir. Bakın şu ana kadar ben yaklaşık 3000-4000 kişiyle çalıştım. Uzaktan eğitim olsun, özel ders olsun. Herkesin vücudu steroidlere farklı farklı tepkiler veriyor. O yüzden belli değil yani PCT süreci, yani PCT süreci. Siz bir ilaç kullanıyorsunuz ki bunları söylediğim gibi PCT videosunda detaylı şekilde bahsedeceğim. Siz bir kişinin üzerinde trenbolon kullanıyorsunuz. Karaciğerinde şey oluyor, etkilenme oluyor ve karaciğer profilleri birbirine değiyor. Bir kişi de kullanıyorsunuz, böbrekte sıkıntı çıkıyor. Yani bu belirli bir şey değil. O yüzden her zaman kür esnasında tahlil yapmak aşırı derecede akıllı ve bilimsel bir şeydir ve kürden sizin veriminizi arttırır. Kür süreci. İkincisi ilaç seçimi arkadaşlar. Şöyle soru çok geliyor. İlk kürden trenbolon kullanabilir miyim? İlk kürden deka kullanabilir miyim? Ve çok böyle duyduğum ilk kürden trenbolon girme, ilk kürden deka girme. Bakın arkadaşlar, sizin vücudunuz eğer şimdi trenbolona ters bir tepki verecekse 5. kürde de bu ters tepkiyi verebilir. İlk kürde bu ilacı kullanma diye bir saçmalık yok. Bunu bir ortadan kaldırın. Yani siz ilk kürde deka kullanamazsınız. Sadece testosteron girin ama ikinci kürde kullanabilirsiniz. Vücutta ne değişiyor ki? Yani bunu anlayamıyorum. Yani bunun altında hiçbir mantık, hiçbir bilimsel açıklama, hiçbir tecrübesel açıklama yok. Siz ilk kürde de trenbolon girebilirsiniz. 5. kürde de girebilirsiniz. Hiç girmeyebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Yani ilaç seçimi, onu da söyleyeceğim, oraya da geleceğim. İlaç seçimi birbiriyle sadece uyumlu olması gerekiyor. Ama tek dikkat etmeniz gereken şey kullandığınız dozajlar. Evet, tabii ki ilk kürde gelip de birden 1000 mg trenbolon kullanmamanız gerekiyor. Yani bu size sadece zarar verir. Zarar verir. Bunun yarısına sizin vücudunuzun vereceği tepkiyi bilmiyorsunuz. Yani belki sizin vücudunuz steroidlere hiç uygun değildir ve çok aşırı derecede yan etkiler göreceksiniz. O yüzden bilmiyorsunuz ve hafif dozajlarla başlamanız gerekiyor. Ondan sonra vücudun verimine göre, vücudun vereceği tepkiye göre dozajlarla oynama yapabilirsiniz. Yani siz ilk kürden Atıyorum yani en güçlü ilaç nedir? Metil nortestosteron. Girebilirsiniz ama sadece dikkat etmeniz gereken şey gözetim altında tutmak vücudu ve dozajı mantıklı bir şekilde başlatmak. Yani sizin kullandığınız dozaj da Mr. Olympia'daki olan bir kişinin dozajıyla aynı olmaması gerekiyor. Çünkü onun kas kütlesi farklıdır, onun reseptör sayısı farklıdır, vücudu farklıdır, sizinki farklıdır. Ve bunu öğrenmek için ilk önce mantıklı, hafif dozajlarla başlayıp yükseltebilirsiniz. Sadece buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ilk kürde de istediğiniz ilaca girebilirsiniz. Üçüncü konu arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle bunu daha önce de söyledim, bir önceki videoda da, şimdi de vurguluyorum. Testosteronsuz küre girmeyin. Yani ben ilk küre gireceğim, sadece oxandrolone girin, yan etkisi azdır diye bir şey yoktur. Bunu aklınızdan silin. Testosteronsuz kür girmeyin, sebebi de belli arkadaşlar. Sizin biyolojik vücudunuzun, erkekliğin biyolojik hormonudur. Birincisi bu. Yani bunun vücudunuzda olması gerekiyor. Libido konusunda vesaire konusunda yardımcı oluyor vücutta. İkinci konusu da en önemlisi, siz eğer testosteronsuz küre girerseniz, çünkü biliyorsunuz girdiğiniz zaman sizin vücut şeyiniz, vücudun ürettiği, natürel ürettiği testosteron döngüsü kapanıyor. Siz eğer testosteron siz girerseniz sizin reseptörleriniz artık testosterona duyarlılığını kaybeder ve PCT döneminde testosteron döngüsünü geri getirdiğiniz zaman sizin vücudunuz artık buna duyarsızlaşır. Bakın olabilir de olmayabilir de. Ama aklın yolu birdir. Böyle yapmasanız daha iyi. Eğer olursa aşırı derecede sıkıntıya girersiniz. Bunu Instagram'da da paylaşmıştım. Yani bir kişi küre giriyor, kürden çıktığı zaman yani geceleri saçma sapan rüyalar görüyor. Kendini başka bir dünyada sanıyor. Yani psikolojik darmadağın olmuş. Bu sebebi budur. Yani testosteron döngüsünü geri getirirsiniz ama vücut tepki vermez. Tepki vermediği için psikolojik sıkıntılar yaşarsınız. Biliyorsunuz steroidler vücudun ürettiği normal şekilde diye üretilen şeyler, hormonlar sizin dopaminizi vücutta yükseltiyor. Dopamin de tamamen mutluluk ve vücudun psikolojik dengesini sağlayan bir hormondur. Siz bunu vücuda vermediğiniz zaman ve vücut bundan bir ödül kendisini yaratmadığı zaman de aşırı derecede bir sıkıntıya girer. İşte agresiflik vesaire bunlar gelir. O yüzden testosteronsuz kesinlikle küre girmiyoruz. Bu üç tane olaya dikkat edin. Kür süreci, kullandığınız ilaçlar ki bununla ilgili detaylı şekilde konuşacağız. Neleri kombine etmeniz gerekiyor. Üçüncüsü de testosteronsuz hiçbir küre başlamayın. Eğer ilk kürünüzü de yapacaksanız testosteron, only testosteron da yapabilirsiniz. Ondan da güzel bir verim alırsınız. Yani eğer kombinasyon yapmazsanız, ki onun hakkında da Konuşacağız. 3 bu. Şimdi nelerle karşılaşabilirsiniz kür esnasında? Siz nelerle, nasıl yan etkilerle karşılaşabilirsiniz? Arkadaşlar bakın, steroidlerin hepsinde ama hepsinde birincisi testosteron döngüsü kapanır arkadaşlar. Yani şu oxandrolone'u kullan, şu işte primobolan'ı kullan, bunlar hafif, sana hiçbir şey yapmaz, yan etki görmezsin diye bir şey yok. Testosteron döngüsü kapanır. Çünkü siz dışarıdan vücuda bir hormon verdiğiniz zaman sizin vücudunuz aşırı derecede tembel bir sistemdir. Kası sevmez ve her zaman kendini en rahat bir şekilde ilerletmek ister. Sadece yaşamak ister vücudunuz. Tembel olduğu için de siz dışarıdan aldığınız zaman ona sarf edeceği enerjiyi kapatıp ve on döngüyü kapatır. Birincisi bu. Testosteron döngüsü kapanır. Yani yukarıdan aşağıya doğru ineceğim. Her şeyi anlatacağım. Nelerle karşılaşabilirsiniz? Bu bir yan etkidir. Saç dökülmesi yaşayabilirsiniz. Sivilcelenme yaşayabilirsiniz. Yağlı cilt ortaya çıkabilir. Psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz ki en önemlisi bunun kür dozajlarını doğru bir şekilde düzenlememenizden kaynaklanır. Psikolojik sıkıntısı. Tiroid hormonları sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Böbrek sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Karaciğer sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Prostat sıkıntıları yaşayabilirsiniz. İstenmeyen, özellikle kadınlarda istenmeyen ve özel bölgelerde kıl çıkması yaşanabilir. Ses değişmesi, ses kalınlaşması olabilir, yaşayabilirsiniz. Jinekomasti yaşayabilirsiniz. Estrojen seviyesi, prolaktin, progesteron seviyesi yükselebilir, düşebilir. Bunlar hepsi yan etki. Bakın kaç tane saydım size. Bunlar hepsi yan etki. Kürde siz bunları görebilirsiniz ama illaki sizde yaşanacak diye bir şey yok. Ama her zaman bundan emin olmanız gerekiyor. Kür esnasında bu tahlilleri vermeniz gerekiyor ve bunları eğer birine kür, yani bu eğitimi ben sadece öğrenciler için, sıfırdan başlayan bir kişi için söylemiyorum. Hocalık ve farmakolojiye ilgi duyan kişilerle de bunu paylaşmak istiyorum.